Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Malum kış aylarında bu pırasa yemeği vazgeçilmezlerimizdendir. Bugün ben 3 pırasa ve 1 tane havuçtan her zaman yıllardır yapmış olduğum gibi pırasa yemeği yapımını sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle ben şöyle havucumuzun dış kısmını soydum, temizledim. Ve şöyle bir aparat yardımıyla ince ince havucumuzu şöyle verevine kesiyorum. Sizler yuvarlak ya da bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve hemen şimdi pırasalarımızı doğramaya geçelim. Ben şöyle yine verevine verevine kesiyorum. Sizler dediğim gibi düz yuvarlak da kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsunuz o şekilde yapabilirsiniz. Ben pırasalarımın dış kısımlarını temizleyip hazırladım. Şu baş kısmında oluşan o püsküllü kısımlarını da hazırladım. Sizlerin vaktinizi almamak için. Ve şimdi su dolu kabımıza doğramış olduğumuz pırasalarımızı alalım. Ve şimdi bu pırasalarımızın üzerine ben şöyle bir yemek kaşığı dolusu sirke alıp 5 dakika bu şekilde sirkeli suda pırasalarımızı bekletiyorum. Tenceremize 3 yemek kaşığı dolusu ben zeytinyağımızı alıyorum. Ve şimdi bu yağımızın biraz kızmasını bekleyelim, ısınmasını bekleyelim. Ve şimdi ısınmış olan yağımızın içine havuçlarımızı alıp biraz şöyle bir 1-2 dakika kadar kavurmaya devam edelim. Çünkü havuçlarımız pırasalarımıza göre daha sert olduğu için daha geç pişecektir. O yüzden şöyle birazcık daha yumuşamasını sağlayalım havuçlarımızın. Ve şimdi artık tenceremize bir yemek kaşığı dolusu domates biber karışık yapmış olduğum ben salçamızı da alıyorum. Ve şimdi salçamızı da havucumuzla beraber şöyle bir kavuralım. Ben sirkeli sudan çıkarttıktan sonra 2 defa bol suda pırasalarımızı tekrar yıkadım. Ve şimdi pırasalarımızı da tenceremize ilave ettim. Ocağımızın altı şu anda orta hararetli, çok harlı olmasın. Böyle orta hararetli ocakta bu sebzelerimizi böyle ara ara karıştırarak yumuşamasını bekleyelim. Sebzelerimiz gördüğünüz gibi çok güzel yumuşadılar ve kavruldular. Eğer lezzetli bir pırasa yemeği yemek istiyorsanız kavurmak çok önemli. Ben 6-7 dakika bu şekilde rahat kavurmuşumdur pırasa ve havucumuzu. Ve şimdi artık üzerine bir yemek kaşığı dolusu yıkamış olduğum pirincimizi alıyorum.
Ve şimdi üzerine çıkasıya kadar da sıcak su alıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ve şimdi hemen ocağımın altını kısa getiriyorum. Hemen şöyle kısa getirdim. Ve tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini bekliyoruz pırasa yemeğimizin. Ha, pardon, tabii tuzunu da vereceğiz bu arada, onu unutuyordum. Hemen şöyle damak tadına göre tuzunu da verelim. Herkes kendi damak tadına göre tuzunu ilave eder. Evet. Şimdi kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yine ara ara kontrol ederiz. Eğer su ihtiyacı olursa yemeğimizin birazcık sıcak su ilave edebiliriz. Tenceremizi ara ara karıştıralım ki pirinçleri dibine tutma yapmasın. Artık yemeğimiz pişti. Ben yarım çay bardağı sıcak su ilavesinde bulundum. Çünkü pirinçler suyunu çektiği için. Ve şimdi artık ocağımın altını kapatıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yemeğimizi tabağımıza alalım. Hemen tabağımıza alalım pırasa yemeğimizi. Gerçekten kışın çok ama çok lezzetli ve hemen hemen her evde piştiğini düşünüyorum ben bu pırasa yemeğinin. Biz çok seviyoruz ailecek. Çocukluğumdan beri çok severim ben pırasa yemeğini. Bugün yıllardır evimde nasıl yapıyorsam, pişiriyorsam o şekilde pişirip sizlerle yapımını paylaşmaya çalıştım. İnşallah sizler de bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Biraz daha alayım. Evet, biz limonunu her zaman için şöyle tabağımıza alıyoruz. Ben orta yere koyuyorum masaya limonunu. Biz yerken sıkıyoruz şöyle taze taze mis gibi şöyle limonunu. Sizler dilerseniz pişirirken içine de sıkabilirsiniz. Artık bundan sonrası size kalmış. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.